Şimdi yük dediğimizde ne anlıyoruz? Aslında buna bakacağız. Fakat yük dediğimiz tek bir şeye karşılık gelmiyor aslında. Elektrik yükü var, renk yükü var, zayıf yükler var. Şimdi bunlara ayrı ayrı kısaca değinelim. Bu yükler bir parçacığın diğer parçacıklarla nasıl etkileşeceğini belirliyor. Elektrik yükünü günlük yaşamımızdan biliyoruz. Parçacıklar artı veya eksi yüklü olabiliyor ya da yüksüz de olabiliyor. Zayıf yükler ve renk yükleri aynı zamanda güçlü yükler demek. Yani renk yükü aynı zamanda güçlü yük oluyor. Günlük hayattan aşina olduğumuz yük çeşitleri değiller. Bu yüklerin etkileri çekirdek boyutundan daha küçük mesafelerde hissediliyor. Yani o kadar atomik seviyeler diyelim. Herhangi bir parçacık rastgele yük miktarına sahip olamıyor. Bu yük sadece bazı kesikli miktarlarda izinli. Bir parçacığın yükü ve söz konusu kuvvetleri nereye kadar hissedeceği birbiriyle doğru orantılı. Kuarklar ve gluonlar renk yükü yani güçlü yük taşıyorlar. Kuarklar, leptonlar ve W ile Z bozonları ise zayıf yük taşıyorlar. Bu arada W ve Z bozonlarının adlarının neden öyle olduğuna dair de bir not düşeyim. W bozonunun ismi zayıf nükleer kuvvetin İngilizcesinden geliyor. Ben buraya yazdım hatta Weak Nuclear Force. Yani buradaki weak kelimesi zayıf demek Türkçe'de. Gördüğünüz gibi W ile başlıyor. O yüzden W bozonu diyoruz. Z bozonu da Z bozonunda ise aslında iki tip açıklama var. Birincisi yarı mizahi olarak keşfedilmesi gereken son parçacık olarak düşünüldüğünden bu ismi almış. Diğer bir açıklama ise yükünün sıfır, sıfır da İngilizce'de zero olduğu için Z'nin buradan geldiği söyleniyor.